Değerli basın mensubu arkadaşlarım, Sayın İl Divan Kurulu üyelerimiz, Yönetim Kurulu üyelerimiz, çok kıymetli Afyonkarahisarlı hemşehrilerim. Bugünkü basın toplantımıza başlamadan önce Ağrı ili Doğubeyazıt ilçesinde sürdürülen Eren on beş operasyonunda şehit olan jandarma uzman çavuş Hüseyin Keleş'e Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve Türk milletine başsağlığı diliyorum. Sözlerime başsağlığı dileyerek başlıyorum. Değerli basın mensupları, kıymetli Afyonkarahisarlı hemşehrilerim, bildiğiniz üzere ilimizin Sinanpaşa ilçesinde, Güney beldesinde tüm dünyanın gözünün orada üzerinde olduğu belediye seçimlerini adım adım yaklaşıyoruz. Tabii bu arada iktidar partisinin bundan dokuz yıl evvel köy olarak köyleştirdiği, beldelik hakkını elinden alarak köye döndürdüğü belde belediyesi seçimlerine bizzati bugün kendisi orayı köy yapmamış gibi bütün imkanlarını seferber ederek, hükümetin ve devletin bütün imkanlarını seferber ederek iki bin küsür nüfusun yaşadığı beldeye bir havaalanı vaat etmedikleri kaldı. Güney seçimlerini istinaden ilimize yapacağı ziyarette herhalde güneye bir havaalanı sözünü de Cumhurbaşkanımız açıklayacak. Böylesi büyük bir projeyi de ancak Cumhurbaşkanımıza yakışır, o açıklayabilir. Değil ise ilimizden iktidar partisi adına siyaset yapan belediye başkanları, il başkanı, milletvekilleri, bakanlar artık oraya tur düzenliyorlar. Güney beldesini mesken tuttular. Kendilerine orada ne verildiyse, artık ellerine ne geliyorsa her türlü vaadi yapmak serbest. Kapattıkları kooperatiften tutun, orada yapmadıkları, yirmi yıldır yapmadıkları bütün hizmetleri şu yirmi günlük seçim çalışması döneminde ilimizdeki bütün kurumlardaki çalışanları güneye seferber ederek oradaki insanların ve Afyonkarahisar'da yaşayanların aklıyla dalga geçercesine, aklıyla alay edercesine bir seçim çalışması sürdürülüyor. Yani güneydeki belediye seçimlerini Netanyahu takip eder hale geldi. Biden merak eder hale geldi. Temsilci gönderiyorlar pazar günü. Güney seçimlerini aman ha diye o kadar da çok takip eden devletler var yani. Düşünün, on yıl Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bakanlık makamını işgal eden, ilimizin milletvekilliğini yapan Sayın Eroğlu canlı yayın konuşmasında Netanyahu da burayı merak ediyor, buradaki seçim sonuçlarını diye bir çılgın açıklamada bulunuyor. Yani akıllara zarar değerli hemşehrilerim, kıymetli basın mensupları, Allah akıl izan versin.
Yapılış bu nasıl bir mantık? Kendiniz köye döndürdünüz. Kendinizin köye döndürdüğü yeri oradaki insanların mahkemeye itiraz ederek dokuz yıl sürdürdükleri haklı mücadelelerini, dokuz yıl o kasabadaki insanların belediye imkanlarından faydalanamamasına siz sebep oldunuz. dokuz yıl oradaki insanların belediye hizmetleriyle beraber kendilerinin evleriyle ilgili, sokaklarıyla ilgili, imarlarıyla ilgili bir sürü pro- programları alt üst oldu. Şimdi dokuz yıl aradan sonra vatandaşın haklı olarak mahkeme kararıyla elde etmiş olduğu bu belediyelik hakkını yüzsüzce en büyük seçim propagandalarıyla, bakanların tur düzenleyerek yaptığı organizasyonlarla ve çılgın açıklamalarla götürüyorlar. Biz de buradan esefle ve hayretler içerisinde izliyoruz. Bir imam çıktı, Cumhuriyet'in kurucusu, banisi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Atatürk'ü, Atatürk demek devlet demek, Atatürk demek Türk milleti demek, Atatürk'e hakaret içeren sözlerini hayretler içerisinde izledik. Sayın bekledik ki Sayın Cumhurbaşkanı o programda Atatürk'e yapılan hakareti sustursun, ne yapıyorsun desin. Onunla ilgili bir çıkış yapmasını bekledik. Ama adeta sessizliğe bürünerek Hoca Efendi'nin yapmış olduğu hakaret içeren vaazı herkesle beraber dinledi. Hiçbir yorum yapmadan da oradan ayrıldı. Atatürk düşmanlığı hiçbir Türk'e yakışmaz. Atatürk'le ilgili Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşayan insanların herkesin bir kere bir kelime söylerken o diyan, din ve Diyanet İşleri'nin de kurucusu olan, kurulmasına vesile olan, kurduran Atatürk'ün emriyle kurulmuştur Diyanet İşleri Başkanlığı, Din ve Diyanet İşleri Başkanlığı. Oranın personeli ve mensubu bulunan veya emeklisi, o kurumdan emekli olan bir imamın kalkıp da Atatürk ve silah arkadaşlarını küçük düşürecek, onuruna ve gururuna dokunacak sözler sarf etmesi büyük bir hezeyandır.